Nasılsın Yaprak?
İyiyim. Jülide teyze kötü bir şey yok değil mi?
Bir konu var. Mühim. Yani en azından benim için öyle. Seninle konuşmak istedim. Barış'la beraber misiniz? Öyle mi?
Ya biz sevgiliyiz diye rol yapıyoruz aslında.
Anlamadım.
Ya bu günlük mevzu falan ortalık karıştı iyice. Ben de Ali üzülmesin diye öyle bir yalan söyledim.
Maalesef ters tepti ama. Çok acı çekiyor Ali. Nedenini biliyor musun?
Yani biz çok yakın arkadaşız, çok uzun zamandır. Hayatımıza birini almamız da zor. Endişeleniyor, korkuyor. Çok normal.
Yaprak. Ben gerçek nedenini soruyorum. Yani anladığını sanıyordum. En azından tahmin ettiğini.
Jülide teyze, neyi?
Yani bir şey var diyordum. Aklına yatmayan bir şey var. Sanki seninle konuşursam çözülecek gibi. Ama şimdi sana bakıyorum. Sanki hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey bilmiyor gibi bakıyorsun Yaprak. Böyle olmaz. Yani benden öğrenmen olmaz. Ben bunu bir ömür açıklayamam Ali'ye. Buraya gelmedim. Biz hiçbir şey konuşmadık. Tamam mı Yaprak?
Jülide teyze ne olursun bir şey söyle, ne oluyor?
Sen bir sır saklıyorsun ya Ali'den. O da senden bir sır saklıyor. Bana sorma lütfen.
Jülide teyze.
Özür dilerim Yaprak.
Onun sana nasıl baktığını gördüm. Senin de ona.
Kime bakmışım ben ya? Ben kime bakmışım?
Ali'ye? İleri derecede miyop galiba. Sana aşık olduğuna göre.
Sen bir sır saklıyorsun ya Ali'den. O da senden bir sır saklıyor. Bana sorma lütfen.
Oo, Yaprak Hanım. Otur bakalım şöyle de iki konuşalım.
Bugün olmaz.
Boncuğum. Boncuğum. Boncuğum gelsene. Bir şey soracağız. Boncuğum gelsene.
Ya anne ben ne dedim size? Bugün olmaz dedim değil mi? Bugün olmaz, bugün olmaz. Tek bir şey rica ettim ya. Benim biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Ne olursunuz ya, ne olursunuz.
Oya. Nesi var bu çocuğun?
Kızıl çık odamdan.
Yine mi bu çirkinlik? Sana daha fazla bakarsam gözlerim yuvalarından çıkıp koşmaya başlayacak.
Ya çıksana dışarı. Ya görmüyor musun halimi ya? Çıksana dışarı ne olursun çık.
Haklı mı çıktım?
Bilmiyorum, bilmiyorum çık. Ya çıksana.
Kızım, neyin var bir tanem? Ha boncuğum, neyin var?
Misafir kovmak da nereden çıktı kızım ha?
Lütfen bağırma. Komşular duyacak benim boncuğum. Ha bir tanem.
Tuna, sen de ayaklanma öyle. Otur hemen yavrum.
O da kavgası. Haklı. İddiaya girdik kazandı. Bu akşam aşağıda yatacağım. Hadi çıkalım. Daha fazla retinam yanmadan.
İyi madem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.